Okul gençliğe insanlığa saygıyı, ulusu ve insanlığı sevmeyi öğretir. Konuşmaları yapmak için Garnizon Komutanımız Sayın Tuğamiral Recep Erdinç Yetkin'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım, Sayın Müdürlerim, değerli veliler ve sevgili öğrencilerimiz. Ülkemizin, vatanımızın korunması, birlik beraberliğimizin muhafaza edilmesi için siz değerli öğrencilerimizi geleceğe hazırlamak yolunda uzun sürecek bir yolculuğun ilk başındasınız. Dünyanın giderek küçüldüğü, teknolojinin baş döndürücü bir hızla ilerlediği, yapay zeka robotlarının artık gündelik hayatımıza girdiği bu dönemde fikri hür, vicdanı hür siz genç nesillerimiz bizler için en büyük teminatınızdır. Sayın Bakanım, müsaadenizle eğitimin üç ana sacı ayağı olan öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ve velilerimize ben de kısa bir düşüncelerimi ifade etmek isterim. Sevgili öğrencilerimiz, unutmayınız ki çalışmadan, çaba göstermeden yaşamamız mümkün değildir. Bunun için sizlerden tek bir ihtiyacımız var. Sizlerin çalışmanız, öğretmenlerinizden alacağınız bilgileri özümsemeniz ve bunları uygulamanızdır. Sizlere inanıyoruz ve sizlere güveniyoruz. Saygıdeğer öğretmenlerimiz, canlarımızdan aziz bildiğimiz evlatlarımızı sizlere emanet ediyoruz. Biliyoruz ki onları kendi evlatlarınızdan ayırt etmeksizin güzel bilgilerle donatacağınıza, hatalarıyla birlikte öğrenmelerine gayret sarf edeceğinize ve onları geleceğinize hazırlayacağınıza inanıyoruz. Bu yolculuğunuzda sizlere başarılar diyoruz. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Ve sevgili veliler, sizlerin de ben de bir veli olarak bu aşamada en büyük desteğimiz veliler olarak bizlere de düşmektedir. Geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızı bu öğretmenlerimize teslim ederken onların önündeki engellere kaldıralım, engel koymayalım. Her zaman destek olalım ama geminin de dümenine geçmeyelim. Her türlü olumsuzluklarda, sıkıntılarımızda, yaşadıklarımızda ifade edelim ama sevgili öğretmenlerimizin de bunları yaparken gönüllerini kırmayalım. Yeni öğretim döneminizin hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve başarılar diliyorum. Saygılarımı arz ederim.